Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bu arada salonu bitirdik. <laughs> Salonu bitirdik valla. Size ilk önce salonu gezdireceğim. Sonra tüm odaları yapacağız. Hep de hep kapatacağım videoyu zaten. Bakın buzdolapta yaptık. Ama içi daha boş çünkü daha yeni ev düzenledim. Kapa! Hadi. Arkadaşlar biraz daha zor kapatıyorum da. Evet arkadaşlar, burada da masa var. Burada da beklemek için. Burası, burada koltuk, televizyon. <laughs> Her şey var arkadaşlar bende. Her şey. Sonra arkadaşlar bu arada siz çok tatlısınız. Ya da canlarımsınız. otuz beş abonem oldu. Sizin sayenizde milyoner olacağım. Hızlı hızlı ama hızlı hızlı değil yalnız, daha çok erken, daha kutlama erken. Sizin sayenizde abonem çok artıyor. İnsanlardan istiyorsunuz Yağmur Toca Boca Dünyası kanalına abone ol diye. Hep devamı oluyor zaten arkadaşlar. Şimdi sıra bu odada. Burası da oyun odası olacak. Her gün sizin için bir video. Siz çok tatlısınız diye. Her zaman böyle yaparım arkadaşlar. Siz asla telaşlanmayın. Eğer abonem bir tık artarsa video çekeceğim arkadaşlar. Her abone olduğunuzda devamı gelecek. Birer birer. <laughs> Arkadaşlar bu arada İrem Nur O kanalına ya da benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Şu an videoyu durduruyorum arkadaşlar çünkü burayı yapacağım. Burası çok tatlı olacak ve çok sevimli. Arkadaşlar bu arada bir gizem göstermek istiyorum. Şimdi açıyorsunuz, burada içeride bir yuva oluşuyor arkadaşlar. Aslında fotoğraf gibi, aslında eski arkadaşlar. Ee, üçüncü kat diğer ev için. Ben bunu sileceğim. Evet arkadaşlar, oyun odası bitti. Ya bu televizyonu kapatayım. Arkadaşlar bu arada bir tane kart var. Bunu mutlaka televizyona yerleştirin. Mesela. Ay dur bir dakika. İşte şu kart giriyor mu bir bakalım. Tike basıyoruz. Ben deneyeceğim arkadaşlar. Bekleyin siz. Olmamış. <laughs> Arkadaşlar yalnız bu sahtekar. Kapatacağım televizyonu, yeter.
Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar, banyo yapacağım ama ilk öncelikle kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. YouTube'da heyecanla bekliyorum sizi, sizin e, abone olmanızı heyecanla bekliyorum arkadaşlar. Abone olursanız sizi kocaman öpüyorum ve görüşürüz.